Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Off Tuning'e geldik. E, şimdi Range Rover'ı inceleyeceğim. Kusura bakmayın, arabayla ilgili bir şey vardı, o yüzden e, şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Arabanın zaten introda gördüğünüz güzel bir far sistemi var. dört, e, dört tane şey var işte burada şey e, L E D'i var. L E D'i biraz geliştir-, geliştirmişler. Şuradan hava girişi falan var. Burası şey arkadaşlar. E, aktif değil. Şu kısım aktif, yarısı. O hani arabanın hava almasını biraz engelliyor ama altlardan falan gene araba hava alıyor. Şuralardan işte alt kısımdan falan. Şöyle bir göstereyim hemen. Anahtarı da arkadaşlar şöyle e, basit bir anahtar yapmışlar ama güzel. Böyle bir selamlaması var arkadaşlar Audi'lerden gibi. Hemen şuradan şey açılıyor arkadaşlar. E, basamak açılıyor. S U V jantları var bu arada. Goodyear'mış. E, nereden? Bir dakika. iki yüz yetmiş beş kırk yirmi iki yirmi iki jant varmış arkadaşlar. Siyah bu arada kaliper kapakları var. Ee, üstünde Range, Land Rover yazıyor. Range Rover logolu e, şeyleri var. Lastik göbekleri falan var. Güzel siyah yapmışlar şeyleri, detayları. Şöyle siyah bir çizgisi geliyor. Kanalda biliyorsunuz sport incelemesi var ama e, Range Rover incelemesi yok. Bir de şu detayı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu farın buradan başlıyor. Şöyle geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Geliyor. Ee, böyle komple bir çizgi yapmışlar. Farlar bu arada arka şeyleri de göstereyim. Güzel iki bölmeli bir şey yapmışlar ama ben eski şeyi daha çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Bu arada basamak sürekli açılıyor arkadaşlar bastığınızda. Şöyle şeyinle. Ya siyah tavan var. Onun dışında başka bir özelliği yok. Ee, arka tarafımı göstereyim ilk. Kilitledi mi kendi kendini bu? Ha, bu taraftan binmeyeyim arkadaşlar. Vakum var bu arada. Vakumu biraz daha şey göstermek istiyorum. Bak. Niye almadı? Heh, bak hemen çekti içine. Şimdi şöyle e, şeye doğru Güzel bir şey tasarım var arkadaşlar şöyle e, basamak arkadan otobiyografiyası var bu arada. Bu araba otobiyografi arkadaşlar. Şöyle iç kısmını göstereyim. Şu tuşla arkadaşlar katlanıyor. E, bu tuşla da herhalde ileri geri gidiyor. Burada başka bir detay daha var. Ekran var. Açıkçası ben bu arabanın içini çok beğendim. Yani şöyle. Zaten diz mesafesini anlatmaya gerek yok. Böyle şey. E, baş mesafesinden de bahsedelim. Böyle bayağı bir şey var yani Range Rover araba <laughs> yani baş mesafesi, diz mesafesi pek şey yapmaya gerek yok. Hani Evoque şey yapmıyoruz, tanıtmıyoruz sonuçta. Arabadan inmiyor. Vakumlu kapı olunca hemen çekiyor ya. Arabanın bagajını açmak istemiyorum arkadaşlar. Bagajı da şöyle göstereyim. Şuradan e, ayrı bir bölme, buradan ayrı bir bölme. Şuraya zaten indiği zaman hani diyelim ki pikniğe gittin, e, şey yapıyor. Direkt anahtarsız giriş şeyi var arkadaşlar, özelliği var. Şimdi şöyle bineyim. Basamak da güzel yani özellik. Otobiyografi falan. Ee, akü şarjı düşük, lütfen motoru çalıştırın diyor. Ee, şu an çalıştırmayacağım çünkü şey yapmak istemiyorum. Ee, güzel bir şey ekranı var. Bunu biraz geliştirmişler. Taba deri herhalde ya içi. Şöyle şey bir ekranı var. Ee, nasıl diyeyim? Çift dijital ekranı var. Şurası vites arkadaşlar. Burada kol dayamamız var. Büyük ihtimal soğutmalıdır. Ama şu güzel bakın. Direkt eliniz böyle gidiyor yani. O biraz havalı. Yüksek olması. Şuradan arkadaşlar şey açılıyor. Ee, torpido açılıyor. Güzel bir ekranı var. Ee, Yalçın abi gelsin de arabanın diğer özelliklerini falan gösterelim. Bir de teknik özellikleri orada da ben gideyim. Şöyle diz mesafesi de bayağı geniş. Zaten baş mesafesi de geniş. Ee, hemen geri döneceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şeye şuna basıyorsunuz. Ee, arabanın arkasından biraz bahsedeyim. Bakın iniyor. Kendi şöyle uzaktan göstereyim. Bu herhalde belli bir dönem sonra da şey yapıyormuş. Abi bunun burada cep mi buzdolabı mı?
Yok, bardaklık. Ha bu mu?
Ha, evet. Burası kablosuz şey de var herhalde ya.
Cep.
Yok değilmiş.
U S B Type.
Burada U S B'ler falan var. Şöyle indirelim.
Şuna basıyorsun.
Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Uzuyor bakın şu tuş. Bu nasıl açılıyor abi?
O açılmıyor, yok. Burada bardaklığı var.
Ha şeymiş. Anladım. Şeyde eğer e, S P otobiyografini alırsanız o kadar paranız varsa yani e, bu kalkmıyor buradan olduğu gibi. Bakın böyle de kapanıyor. Abi ön tarafa geçebilir misin sen şu tarafa? Şeyden hani bakın böyle de kapanıyor. Ben hemen ineyim buradan. Kapıyı kapatayım. Ben bu tarafa bineyim istersen sen de bu tarafa geç, şeye gösterelim. Şöyle binelim şeyine.
Şeyi soracağım abi, bu şey diyor. Ha, bakın arkadaşlar şey yapıyor bu. Bunun açısını gösterebiliyor muyuz abi?
Aynen.
Ayarlar herhalde ekran. Ha. Ekrandan giriyorsunuz.
Sanmıyorum, başka bir yerde olmalı. Onda buzdolabı var mı peki?
Yok abi.
Şey burada var.
Ha, bu şurada var. Ama arkada yok. Arkada da oluyor bazılarında. Ekran açısı hangi? Ha, ekran açısı bakın. Basıyorsunuz. Güzel bir özellik. Eskisinde yoktu. Hani güneş geliyor böyle şey yapıyor. Şimdi bunu düzelttiler. iki yüz kırk ibre var. Büyük ihtimal arkadaşlar bu arada teknik verilerinden de bahsedelim. iki yüz kırk olduğuna göre üç sıfır değildir, iki sıfırdır. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Telefon açılırsa. Heh. Arkadaşlar bu herhalde P dört yüz E. Ee, iki litrelik motora sahip. Ee, Jaguar X E'de ve Velar'da bulunuyor. Ee, seksen beş Q V'lik bir motor. Ee, manyetik sektron motor ve on üç nokta bir e, Q V'lik bir batarya ünitesi mevcut. E, bundan elektrik motordan yani, e, yüz iki beygir geliyormuş. Ekstra, e, normalde kendi şeyinden motorunda karma motormuş pardon. Kafa iyice karıştı ya. <laughs> dört yüz beygir, e, geliyormuş hep ikisinden beraber. Süper şarjlı V altısından ise dört, dört yüz elli Newton metre daha iyi, yani altı yüz yirmi altı Newton metreymiş. Ee, siz bu arabayı alır mıydınız? Yorumlarda yazarsanız, bir de kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Video izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.